Yeni yıla adım adım ilerlerken iki bin yirmi bir yılının en şanslı burçlarından bahsedeceğim sizlere. İkizler Yay aksında tutulmalar gerçekleşecek ve önemli bir kavuşumla başlayacağız yeni yıla. Jüpiter ve Satürn kavuşumu Kova burcuna geçecek ve böylelikle de bizlerin haritalarını nasıl etkileyecek, nerelerde avantajlı olacağız, nerelerde biraz zorlayıcı olacak. Bunlarla ilgili bir video hazırladım. Bunların daha detaylı şeklinde anlattığım videomda olacak. Onu da izlerseniz çok daha iki bin yirmi bir yılına bilgili, tecrübeli bir şekilde girmiş olacaksınız. Ve şimdi tabii ki kimlerle başlıyoruz? Koçlarla. Sevgili koçlar, iki bin yirmi bir yılı tabii ki sizlere sağlık, huzur, mutluluk versin öncelikle. Ondan sonrasında da sizlere bu yılın en şanslılarından bir tanesi diyebiliriz. Sevinçli bir haber değil mi? Çünkü iki bin yirmi bir yılına girmeden iki bin yirmi özellikle sonlarında iyice sıkıldınız, bunaldınız, sinir krizleri geçirdiniz ama şimdi artık onları bir kenara alıyoruz ve ne yapıyorsunuz? Özellikle de bu yıl en önemli konulardan bir tanesi sizin için seyahatler, eğitim ve yakın çevrenizde olan ilişkileriniz. Şimdi bu etkiler sizlerde sık sık seyahate çıkmanızı gerektirebilir ya da uluslararası firmalarda çalışmanızı gerektirebilir. Bunların yanı sıra da yakın çevreler, eş dost, akrabalarla biraz daha fazla e, iletişim halinde olabilirsiniz. Ve tabii ki eğitim konusu. Ne yapabiliriz? Daha çok eğitim veya da bilgi, tecrübe sahibi olabileceğiniz konularda sizler için avantaj sağlayacaktır. Bunların yanı sıra Satürn ve Jüpiter sizlere sosyal çevrenizde genişlemenizi söylüyor. Eğitim gruplarına katılabilirsiniz. Farklı, daha kendinize özgü kişilerle bir arada olabilirsiniz. Bunların yanı sıra da kariyerinizden kazanç kapıları da, o fırsat kapıları da ardına kadar açılacaktır. O yüzden de iki bin yirmide o kadar çok çalıştınız ki şimdi onun ekmeğini yeme zamanı geldi. Bence bunu değerlendirmenizde fayda var. Sevgilerimi sunuyorum sizlere. Muhteşem bir iki bin yirmi bir diliyorum. Ve sevgili boğalar, sizlerin iki bin yirmi bir yılında nerelerde şanslı olacağınızı söyleyelim. Şimdi sizler tabii ki iki bin yirmide zorlandığınız konular oldu ama iki bin yirmi birde muhteşem etkiler alacaksınız. Hangi konularda? Tabii ki para konusunda kendi ayaklarınızın üzerinde durup artık ben kendi paramı kazanıyorum dediğiniz ya da kendi paranızı kazanıyorsanız da bu kazanç kapılarının biraz daha artacağını gösteriyor. Özellikle de satış, pazarlama, iletişim, medya, yayıncılık gibi konularda İşler yapabilirsiniz, ticarete atılabilirsiniz ya da bunları genişletme fırsatları yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde bir kere çok mücadele edeceğiniz, kariyerinizde sorumluluklarınızın fazla olacağı ama bunların yanı sıra da fırsat kapılarının da açılacağı bir zaman dilimi olacak. Eğer kendinizi gerçekleştirirseniz, ki Uranüs biliyorsunuz boğadan geçiyor, değişin diyor sizlere. Eğer bu değişimi tabii ki kolaylıkla kabul ediyorsanız sizlere bu fırsat kapıları ardına kadar açılacaktır. Görmeniz gerekiyor. Ben her şeyi zorlukla tırmalayarak başaracağım değil de biraz daha kolaylığı dilerseniz çok daha iyi bir iki bin yirmi bir sizleri bekliyor. Paranıza odaklanın, kariyerinizde basamakları adım adım ilerlemeye bakın. Böylelikle güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyor demektir. Sevgili ikizler, sizlerin tutulmalar aksında gerçekleşecek bir iki bin yirmi bir yılınız var. Böylelikle en şanslı burçlardan bir tanesi tabii ki sizsiniz. Kendi gerçekliğinizi yaratmak, kendinizi bulmak, kendinizi keşfetmek için muhteşem bir zaman dilimi olacak. Tabii ki bununla beraber yeteneklerinizi sergileyebileceksiniz. Yeteneklerinizi sergilerken de kendinizi keşfettiğiniz için de farklı alanlara yönelebilirsiniz, farklı dallara yönelebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama attığınız adımlar size fırsat kapılarını açacaktır. Bunların yanı sıra sizler tabii ki biraz daha sorumluluğunuzu, biraz daha e, fırsat kapılarını aralamak için de ufkunuzu genişletmeniz gerekiyor. Farklı kültürden insanlarla tanışabilirsiniz. Bunların yanı sıra uzak e, ülkelere seyahatler yapabilirsiniz. E, dili öğrenebilirsiniz, eğitimlere katılabilirsiniz ya da astrolojiye başlamak istiyorsanız muhteşem bir iki bin yirmi bir sizleri bekliyor. O yüzden de bu fırsat kapılarını bence aralamak için cesaret edinin. Ayaklarınız üzerinde durun. Bilgi, tecrübe edineceksiniz de bunları sonuna kadar kullanın ve ondan sonra harekete geçmeye hazır olun diyorum sizlere sevgili ikizler. Sevgili yengeçler, sizlerin iki bin yirmi bir yılında fırsat kapıları hangi alanlarda gelecek? Tabii ki kendi ruhunuzla ilgilenme zamanı geldi. Biraz daha izole olmak isteyebilirsiniz. Kimseyle çok görüşmek istemeyip biraz daha e, kendi o bilinçaltınızdaki derinlerde yatan ne varsa onları çözmek için kullanabilirsiniz. Veya bunların yanı sıra yardım dernekleri e, ya da kimsesiz çocuklar gibi derneklerde boy gösterebilirsiniz ki bunlar hiç değilse sizlere şifa olarak geri dönecektir.
Bunların yanı sıra kitap yazmak isterseniz, eğitimler almak isterseniz, bilinçaltı teknikleriyle ilgili konularda eğitimler almak isterseniz muhteşem etkiler olacak. Dediğim gibi biraz daha izolasyon gerektiren, biraz daha insanlarla bir arada olmaktansa geri planda kalmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi. Bunların yanı sıra para konularında özellikle de kredi kartları, banka işlemleri, ortak kazançlarınız veya da ailenizden alacağınız desteklerin tam olacağından bahsetmek isterim. Jüpiter burada bolluğunu, bereketini bu konularda size gösterecektir. Bu konulara yönelirseniz sizler de fırsat kapılarını kendinize açmış olursunuz diyorum ve sevgilerimi sunuyorum sizlere. Sevgili aslanlar, iki bin yirmi bir yılının şanslı burçlarından bir tanesi değil mi? Hangi alanlarda tabii ki? Diğer insanlarla ilişkiler alanınızda. Daha çok insanlarla bir arada olabilirsiniz. Farklı kültürden ya da kendinize e, çok marjinal gelen, farklı görüşleri savunan insanlarla bir arada olmanız için fırsat kapıları açılacaktır. Ortaklık istiyorsanız, tabii ki haritanız vaat ediyorsa, ortaklık istiyorsanız e, veya da evlilik istiyorsanız bu konularda sizi destekleyici açılar var. Bir de bu senenin tutulmaları size daha çok arkadaş çevresi, sosyal ortamlarınızın fazlalaşması, daha çok insanlarla bir araya da olacağınız zaman dilimini gösterecek iki bin yirmi bir yılı sizlere. Ve sizlere kariyer alanında da fırsat kapılarını açacak. Şöyle ki kazançlarınızın artık biraz daha artacağını veya da yeni keşifleriniz olacak kendinizle ilgili, yeteneklerinizle ilgili, onlardan da kazanç kapısı artık aralanacak demektir. O yüzden de kendinizi keşfedin, eğitimler alın, belki de astrolojiye giriş yapacak ve ondan da danışmanlık yapacaksınız. Bunlarla ilgili ufkunuzu açık bırakın ve sizlere bilgi, tecrübe ve bunlarla beraber insanlarla iletişim kuracağınız bir zaman dilimi geliyor. Evlenmeyi düşünüyorsanız, uzun birlikteliklere adım atmak istiyorsanız tam zamanı sizler için. Aşk kapıları ardına kadar sizin için açılacaktır. Sevgili Başaklar, iki bin yirmi bir yılının şanslı burçlarından birisisiniz. Tabii ki hangi alanlarda? Kariyer alanında. Artık Yaradan size diyor ki kariyerine odaklan, çalış, çabala veya da farklı alanlara artık girebilirsiniz. O yüzden de daha çok iletişim yoğunlukta veya da satış, pazarlama, ticaret gibi alanlara giriş yapabilirsiniz. Bunların yanı sıra daha çok konuşacağınız eğitimler, öğrenimler görebileceğiniz, ufkunuzu genişletebileceğiniz, bilgi hazinenizi doldurdukça bakış açınızı değiştireceğiniz bir zaman dilimi olacak. Biraz zorlanacak mısınız? Evet, biraz zorlanacaksınız. Çaba mı sarf etmeniz gerekiyor?
Evet, bu Başak Burçları biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor sizlerin. Ama ondan sonrasında kariyer alanınızda basamak basamak ilerlediğinizde bir zaman dilimi olacak. Bir kere çalışma hayatında günlük rutinlerinizde artık sorumluluklarınız fazlalaşacak. O yüzden ne kadar çok çaba gösterirseniz, yılmazsanız ve kendinizi gerçekleştirme adına ne kadar çok odaklanırsanız işte o kadar çok sizlere şans ve bolluk bereket gelecektir. O yüzden de ne diyoruz Başaklar siz ki zaten seviyorsunuz bu konuları. Çalış, çalış, çalış. O zaman ne yapıyoruz iki bin yirmi bir yılında? Daha çok çalışıyoruz sevgili Başaklar. Sevgili teraziler, iki bin yirmi bir yılında aşk geliyor sizlere. Aşk dolu bir yıl olacak. O yüzden de şimdiden müjdemi isterim. Tabii ki çocuk isteyenler çocuk, hayatın keyfini sürmek isteyenlere keyif verecek bir zaman dilimi olacak. Bir kere en şanslı burçlardan birisiniz. Dırırım. O yüzden de bunun kıymetini bilin diyorum. Ve tutulmalar aksı sizlere sürekli seyahatler yaptırabilir. Daha farklı insanlarla, daha farklı kültürlerle bir arada olmanızı sağlayacak etkiler var. O yüzden de eğitim gruplarına katılabilirsiniz. Farklı insanlarla bir arada olmak için çaba sarf edebilirsiniz. Eğitim grupları, dil öğrenmeler veya da yurt dışı seyahatleriniz artabilir. Böylelikle o seyahatlerle beraber ufkunuzu genişletecek, bilgi alacak ve hazinenizi dolduracak zaman dilimi olacak. Ve sizlere aşk kapıları aranıyor, aralanıyor dedim ya. Şimdi o uzak diyarlardan belki de sevdalar sizleri bekliyor demektir. Orada bekleyen kişileri sizler de yavaş yavaş adım adım ilerleyeceksiniz demektir. Bu fırsatları tabii ki değerlendirirseniz de ne olacak? Hayatın keyfini biraz daha varacaksınız. Çocuk mu istiyorsunuz sevgili teraziler? Bu sene çocuk yılı olacak sizler için. Borsa, spekülasyonlu işler veya da daha çok kafe, restoran, böyle eğlenceli e, mekanlar açmak istiyorsanız da yine sizlere fırsat kapıları ardına kadar açılacaktır. Bence bunları değerlendirmeniz gerekiyor sevgili teraziler. Sevgili akrepler, iki bin yirmi bir yılının tabii ki hangi etkiler bana şans getirecek derseniz daha çok evinizde, ailenizle ilgilenmeniz gereken bir zaman dilimi. Belki evden iş yapmaya başlayabilirsiniz. Online özellikle e, katılımlar yaparak işlerinizi daha da büyütebilirsiniz. Toprak almak istiyorum, ev almak istiyorum, araba almak istiyorum diyorsanız da bu konularda size yine güzel etkiler olacaktır.
Biraz zorlanacağınız bir yıl mı akrepler? Evet, biraz mücadele etmeniz gereken zaman dilimi ama bu etkileri nasıl pozitife çeviriyoruz? Tabii ki güzel gelen noktalara biraz daha odaklanarak. O yüzden de sizin en çok sevdiğiniz işlerden biri finans konularıdır ya, tam da o etkiler var sizin haritanızda da. Bu kredi kartları, bankacılar, kredi alım verimi veya da ailenizden destek görmek istiyorsanız maddi konularda tam zamanı. Belki bir miras alacaksınız. Belki aileniz size diyecek ki bu ev senin işte veya da eşinizle beraber ortak gelirlerinizde güzel yatırımlar yapacağınız bir zaman dilimi olacak. Bolluk bereket tabii ki bu konularda sizleri bekliyor. Bunların yanı sıra da ortaklı işler mi yapmak istiyorsunuz? Tabii ki haritanız vaat ediyorsa bunu sakın unutmayın. Yine bu ortaklı işlerde de para kazanabileceğiniz veya da başkalarının kaynaklarını da kullanarak paranıza para katacağınız da bir zaman dilimi. Bunları değerlendirirseniz, biraz da çaba sarf ederseniz güzel bir yirmi bir yılı sizleri bekliyor demektir. iki bin yirmi bir yılının şanslı burçlarından birisi kim? Tabii ki yaylar. Tabii ki hangi konularda şanslısınız? Hemen onlara aktarayım sizlere. Diğer insanlarla çok fazla iletişimde olacağınız bir zaman dilimi. Bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Artık buna ihtiyacınız var demek ki sevgili yaylar. Evinizde veya da kapalı ortamlardan artık çıkıp kendinizi daha farklı insanlar, farklı kültürler veya da diğer insanlarla daha çok konuşacağınız, derdinizi anlatacağınız, belki onları dinleyeceğiniz bir zaman dilimi olacak. Evlilik mi yapmak istiyorsunuz? Çok uygun bir zaman olacak. Ve bunların yanı sıra uzun bir birlikteliğe mi başlamak istiyorsunuz? Yine sizin için çok güzel etkileri olacak bir iki bin yirmi bir sizleri bekliyor. Ben değil artık biz zamanı sevgili yaylar. Bunların yanı sıra da daha çok yakın çevrenizle ilgileneceğiniz, belki ticarete atılacağınız, satış, pazarlama, ulaşım, lojistik gibi konulara atılacağınız bir e, zaman dilimi. Ve internette bir şeyler yapayım, satış, pazarlamayı buralarda kullanayım ya da e, online sisteme geçiş yapayım gibi düşünceleriniz varsa yine bu konularda da sizi destekleyen etkiler var. O yüzden de yakın çevrenizde iletişimi daha fazlalaştırıp bir de bu satış, pazarlama, ulaşım gibi konularda da etkileşim yaparsanız muhteşem bir iki bin yirmi biri aralamış olursunuz.
iki bin yirmi bir yılında sevgili oğlaklar sizlerin artık kabuğunuza çekilme vakti bitti. Ne yapıyoruz? Biraz daha hayatın içinde oluyorsunuz. O iki bin yirminin zorlukları sizi biraz daha kabuğunuza çekilmenizi sağladı ya, artık onlar geçiyor. Artık yaşam size diyor ki çalışma vakti, günlük rutinler elde etme vakti, sağlığınızla ilgilenme, daha çok insanlarla iletişim kurma, çalışma alanlarınızı genişletme zamanı. Çalışma arkadaşlarınızla daha çok iletişim kurabilirsiniz ya da bunun öncesinde çalışma hayatınız yoksa çalışma hayatına atılabilirsiniz. Bu etkiler size muhteşem bir şekilde geliyor ve bunların yanı sıra maddi konularda da fırsat kapıları ardına kadar açılacak. O yüzden de çalışır, çabalar ve onun haricinde de paranızın kıymetini bilirseniz o paralar size bolluk, bereket getirecektir. O yüzden de ne yapıyoruz? Kendimizi çalışmaya ve paramızın kıymetini bilecek akıllıca yatırımlar yapmaya adıyoruz. Olur mu? Şimdi sevgili oğlaklar, sizlerin bu konuların haricinde bir de kendinize artık özgüveninize sahip olun. Daha çok ayaklarınızın üzerinde durun. Bilgi veya da kendinizi gerçekleştirme adına özgün fikirleriniz varsa hiçbir zaman geri durmayın, söylemekten de çekinmeyin diyorum. Bu iki bin yirmi birde sizlere bolluk bereket getirsin. yirmi bir yılında sevgili kovalar, sizlerin tabii ki bu geçişler neler etkileyecek? Satürn ve Jüpiter artık yükselen burcunuza geliyor. Böylelikle ne olacak? Tabii ki sizler daha çok sorumluluk alacaksınız. Kendinizi gerçekleştirme, hayata dönme zamanı geldi. iki bin yirmi bir yılındaki o zorluklar artık gidiyor ve siz gün ışığına çıkmış olacaksınız. O yüzden de ne yapıyoruz? Daha çok kendimizin ayaklarımızın üzerinde durduğu, kendi fikirlerimizi söylediğimiz, daha çok kendimizi gerçekleştirdiğimiz bir zaman dilimi olacak. Ve bunların yanı sıra en şanslı burçlardan birisi sizsiniz tabii ki. Ne olacak? Çok güzel aşk zamanı. Birlikteliklere başlayabilirsiniz. Daha çok flörtler elde edebilirsiniz. Hayatın keyfine varacağınız bir zaman dilimi. O iki bin yirminin mahmurluğunu atın artık ve iki bin yirmi birde aşk, hayatın keyfine varma vakti. O yüzden de keyifli vakit geçireceğiniz ortamlara girebilir. Daha çok eşinizle, dostunuzla görüşebilir. Veya da kendinizi gerçekleştirme adına hobiler elde edebilirsiniz. Tiyatrodur, sinemadır, bunlarla daha çok etkileşimde olursanız daha iyi adımlar atmış olacaksınız. Ve çocuk mu istiyorsunuz sevgili kovalar? Tam zaman çocuklarınızla ilgileneceğiniz veya çocuklarla ilgili projeler sunacağınız, daha çok keyif veren yerlerde bulunacağınız ve Kafedir, restorandır, böyle yerleri açmak için de çok güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyor iki bin yirmi birde. O yüzden de sevgili kovalar, ki en şanslı burçlardan birisisiniz. O yüzden de bu fırsat kapılarını ardına kadar açın ve sizlere giriş yapın. iki bin yirmi bir yılında sevgili balıklar, sizler biraz daha artık kendi kabuğunuzda çekileceğiniz, bilincinizle, ruhunuzla ilgileneceğiniz bir zaman dilimi geliyor. Artık o kadar çok insanlarla bir arada olmak yerine kendimle ilgileneyim, kendi gerçekliğimi yaratayım, ben kimim gibi soruların cevaplarını aralayacağınız bir zaman dilimi. O yüzden de özellikle bilinçaltı teknikleriyle, meditasyonlar, yogalar, bu tarz konularla ilgilenmeniz için çok güzel bir zaman dilimi. Ne kadar çok bilgi edinirseniz o kadar çok da kendinizi bileceğiniz güzel bir iki bin yirmi bir sizleri bekliyor. Bunların yanı sıra yardım derneklerinde görev alabilir veya da sizden daha düşkün insanlara da yardım ettiğinizde aslında bu sizi daha çok hayata karşı motive edecektir. Ailenizle biraz daha zaman geçirip veya da toprak almak istiyorum, ev almak istiyorum, ailemle taşınmak istiyorum gibi gibi konularınız varsa da işte onlar için de güzel etkiler olacaktır sizler için. Biraz mücadele mi gerektiriyor? Evet, biraz mücadele etmeniz gereken bir zaman dilimi sevgili balıklar. O yüzden de bu fırsat dolu yerlerde odaklanıp kendinizi gerçekleştirmek, ruhunuzla ilgilenmek veya da ailenizle, evinizde biraz daha vakit geçirdiğinizde aslında çok daha iyi hissedeceğiniz günler olacaktır. Evden iş yapmak istiyorsanız da yine uygun bir zaman dilimi. Sevgili balıklar, iki bin yirmi birin bu etkilerini değerlendirirseniz fırsat kapıları sizin için de bu konularda aralanacaktır tabii ki. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi bir yılında sağlık, huzur, mutluluk hep bizimle olsun ve farkındalıkla dolu bir iki bin yirmi bir olsun. Hepimize sevgilerimi sunuyorum.